Kızım ya, yarım saattir birbirimize top atıp duruyoruz. Biliyorum ama yapacak bir şey yok ki. Dur biraz düşüneyim. Saklambaç desek, saklambaç desek mi parkta küçük koşacak yer yok çarpılırız. Dur ben şuradaki birilerine sorayım acaba em, saat kaç diye. Peki. Anneanne salla beni salla. Ne annesi, anneannesi kızım, annenim ben. Oğlunum ben. Evet doğru söylüyorsun. Merhaba. Merhaba, ne oldu? Şey saat kaç diye soracaktım da ben. Hmm. Saat? Dur bir dakika bakayım. Saat bir. Bayağı geç kalmış. Tamam ben giderim, görüşürüz. Teşekkür ederiz. Şey değil. Salla beni anne salla. Peki. Kızım ya saat bayağı geç olmuş. Hem de ödev var. Ne ödevi ve saat kaç? What? Ya. Dur bir dakika. Nefesim çıktı. Saat birmiş öyle bir. Evet biliyorum, anladım. Ve hani biliyor musun? <coughs> Kitaptan ödev vardı annem. Evet hatırlıyorum. Hadi gidip yapalım. Tamamdır. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Kız iyi ki giyinmemişim. Kız ve topunu almamışsın. Ne oldu kız? Topunu unuttun. Doğru söylüyorsun. Ah ben olmasam ne yapacaksın hiç bilmiyorum. Ay. Şu topu koyalım artık.
Acaba nereye koysam? Allah. Neyse. Kitaptan var demiştim. Bu galiba. Zaten ben birinci değil ikinci kitap demişti. Tabii ki bizim kahve çok saf olduğu için yanlış kitabı alır. İkinci kitabı alır. Birinci alması gerekir. Evet evet kesin buydu. Acaba ben daha demin ne dedim? <sighs> Yapacağım şurada.
Kahve hadi kızım, anneannenlere gidiyoruz.
Peki anneciğim, geliyorum. Ama ödevim vardı. Annem nerede yaparım ben de o zaman. Sonra. Öf, ne zaman gelecekler ki? Öf. Anam geldiler. Öf. Oo merhaba merhaba. Oo merhaba benim tatlı kızım.
Merhaba anneciğim.
Sen de benim tatlı torunumsun. Merhaba anneanne. Gel bakalım. Hadi gelin bakalım buraya. Merhaba benim oğlum. Merhaba. Hadi gel gidelim biz de. Ben de git. Dedeciğim, dedeciğim. Efendim? Ya sizin evde boş bir oda var mı? Ben ödevimi yapacağım da. Peki peki. Var var. Hadi gel. İşte bu oda çok güzelmiş. Ama sandalyeye ihtiyacım var. Sonunda bunu bulabildim. Ne uzun sürdü bir sandalye bulmak. Altı üstü bir sandalye bulacaktım.
Evet. Bu da C şıkkı olacak galiba. Merhaba abla, merhaba, merhaba, merhaba. Geldi bizimki de. Merhaba. Seni takılmak istedim. Sonuçta aynı yaştayız sayılır. Nasıl ya? Biz senle aramızda kaç yaş var biliyor musun? Kaç yaşındasın sen? Ee, ben mi? Şey, kırk kırk. Evet, kırk. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ee, sekiz. kırk beş ile sekizin ne alakası var? Ben kırk beş dedim. Neyse. Annemler beni istemediği için ben de sana geldim. Genç genç katılalım diye. Eh, cidden annemler istemediği için buraya mı geldin? Evet. Ben de seni istemiyorum, o zaman git. Peki. O da ne, o da ne, bu de, bu ne, bu ne? Soru. Peki bu ne? Bu da kalem. Ha. Ben de burada durarım o zaman. Ya çocuklar benim tatlı kızlarım. Sana bir tane kurabiye getirdim. Kurabiye mi? Çok güzel. Ah, çok güzelmiş. Afiyet olsun benim balım. Sen de ister misin benim bir şey tatlı kızım? Ben bir tane chocolate mocha alabilirim. Çok istiyorum. Böyle bir şey oldu bana. Sen iste yeter benim tatlı kızım. Ay, anneannemi seviyorum. Hay, çok mutluyum. Çok fazla soru çözdüm. Bence yanlış kitaptan çözdün. Tabii keşke beni duyabilse. Gidip arkadaşıma söyleyeyim. Kanka sen kaç soru çözdün? Ben yüz yetmiş soru çözdüm. Hay, ben yüz doksan beş soru. Kızım kitap zaten yüz seksen sayfalık. Ne ne bir şey söyleyeceğim. Kaç hangi şeydi kitaptı? Birinci kitap. Dur bir dakika.
İşte bu sayfa kanka. Bu kitap işte. Kızım. Ya diğer kitap olacaktı. Ne? Dur bir dakika. Kabul etmiyorum, etmedim. Patlayacak bu. Kaç. Aa.